Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok çok. Allah'a şükür. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Sevdiklerinizle nice güzel kandillere inşallah. Siz bunu yarın izleyeceksiniz ama geçmiş olacak ama gene de söylemek istedim. Ayrıca hayırlı cumalar, hayırlı bereketli cumalar olsun. Burada yine kar yağıyor. Günlerdir buzluydu her yer. Yani çocuklarım hatta bir iki kere düştü evin önünde. Ona rağmen erimedi kar. Buzlu olduğu için. Biraz yağmur yağmıştı. Biraz eriyen eridi ama bugün yine böyle kar dolduracak. Aslında yeni başladı ama epey doldurmuş bile şimdiden. Şimdi gece belki soğuğa çeker diye Goldie'ye yemek vereceğim biraz daha fazladan. Tavuklarımın suyunu, yemeğini dünden ayarlamıştım. Çünkü kar yağacağını biliyordum. O yüzden Goldie'nin de ayarladım suyunu falan ama tekrar vermek istiyorum. Bu arada Goldie'nin yerine kapı yaptık. Yani böyle bir şey yaptık. O kadar sıcak oluyor ki yani al çayını git <laughs> misafir ol Goldie'ye, o derecede yani. Sıcacık olmuş içerisi. O da bağlanmak istemiyor. Beni gördü ya şimdi. O yüzden havlıyor. Tavuklar da içeride. Karda dışarı çıkmak istemiyorlar. Zavallı kuşlar buralara konmuşlar. Onlara da yem verdim ama geri almak zorunda kaldım. Çünkü yem ıslanıyor, kapatıyor kar. O yüzden maalesef kar yağışı dindikten sonra veririm olmazsa bir daha. Böyle ben şimdi kapatayım. Gün içerisinde neler yapacağım bilmiyorum. Çünkü evdeyiz. Kar yağıyor. Çocukların okul zaten bu hafta kapalıydı. Öyle. Gün içerisinde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Şimdi ben börek yapacağım. Ve nerede yapacağım biliyor musunuz? Balık tavasında. Balık tavasında börek yapacağım. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Çok pratik oluyor. Daha önce biliyorsunuz tencerede yapmıştım. Tenceredeki de çok güzel olmuştu. Ben birkaç kere bunda da yaptım. Bu da gayet güzel oluyor. Hem de pratik oluyor. Klasik şöyle 3 tane yufkam vardı. Türk marketinden almıştım New Jersey'den. Daha önce buzluğa koymuştum. Şöyle şu şekilde üzerine klasik iç harcını yaptım. Süt, Yağ ve yumurta harcını yaptım. Ama şimdi bu fazla çok büyük olmuyor ya, o yüzden onu bilemedim. Hani iki yufka yeterli mi diye bir bakacağım. Üçüncü belki büyük gelir mi diye de düşünmüyor değilim. Onun dışında sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bayağıdır yoktum ben. İnanın sizler yani Türkiye'de kar bekliyorsunuz. Yağdığı zaman seviniyorsunuz. Özlüyor insan çünkü ben de seviniyorum tabii ki de. Ama burada da daha öbürü erimeden, yani buzlar bile çözülmeden yeni yeni böyle yağmur yağdı. Tam böyle evin önü açıldı derken bugün gene kar yağdı. Şu anda durdu ama akşam gene yağacakmış sanırım. Berekettir diyelim, ne diyelim, Allah'ın dediği oluyor sonuçta. Öyle yani enerjimi böyle bu kar, soğuk, daha doğrusu kar demeyeyim de kara bakmasını seviyorum. Enerjimi aldı benden, yani hiç dışarıda gidemiyorum doğru düzgün. Bu hafta zaten okullar da tatil. O yüzden çocuklar da evde. İhtiyaç da yok dışarı çıkmaya. Evdeyiz, böyle dediğim gibi enerjim yok yani. Hani böyle şey yapmak için. Birkaç kere elime aldım. Çektim böyle. Sonra gerisi gelmemiş hep videonun. O yüzden de şey yaptım ben de. Gerisi gelmeyince sildim onları. Böyle. Şöyle şimdi tabii ki peynirli yapacağım. İçine birazcık mozzarella peyniri de koydum. Çok az böyle maydanoz kurusu koydum. Malum artık bizim ne sevdiğimiz değil de çocukların ne sevdiği pişiyor hepimizin evinde. O yüzden böyle çok da yapmadım. Şöyle çok da böyle dolu dolu olsun istemedim. Böyle yeter. Şimdi bu kadarlık.
Mozzarella cheese, normal peynir ve biraz da ıspanak kurusu. Pardon, ıspanak demişim, maydanoz kurusu. Hemen 2 dakikada gerçekten tava böreği gibi düşünün. Tavada zaten ama balık tavasında. Böylelikle şey de olmuyor. Yani üzeri de kapalı olmuş oluyor. Açmadan tekrar hani alt üst etmenize gerek kalmıyor. Hemen tersini çevirip pişiriyorsunuz. O da böylelikle biraz daha vakitten kazanmanıza neden oluyor. Çünkü normal geçenki tencerede pişirdiğim zaman mesela alt üst etmek için şey yapıyordum. Çeviriyordum yani. Şöyle. Şimdi bunun yanlarından çevirirken belki akar diye de korkuyorum ya. Fazla da sos yapmak istemiyorum. Çok da sulu olsun istemiyorum. Böyle. Şimdi ben bunu hazırlayayım. Hemen geliyorum. Evet, aygazın altını açtım. Size de göstermek istedim. Kalan sosu böyle üzerine koydum. Hem katladım böyle onun öncesinde. Kalan sosu da üzerine kapattım. Şimdi şu şekilde şöyle kapatıyorum. Ve aygaza alıyorum. Aygazı da kısıyorum bu arada ki yanmasın. Bu şekilde. Şimdi bu pişsin, son haliyle göstereceğim sizlere. Börek pişti. Kapattım şimdi, gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bu şekilde sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi başka bir tabağa alacağım. Evet, böreğimiz bu şekilde oldu. Çok doldurmadık zaten. Tavada olduğu için de çok kabarmadı. Yani indi kabaran bölümü de. Çocuklara kestim. Ben kendime kestim. Kısır yaptık. Bugün akşam yemeğimiz tam bir gün havasında oldu birazcık ama çocukların sevdiği bir şey olsun istedim. Böyle kısırı çok seviyorlar. Bir de mantar çorbası yaptım. Çocuklara koymadım. Benimkinden tatsınlar istiyorum. Eğer severlerse öyle koyacağım. Çünkü mantarlı bir şeyi sevmiyor bir tane oğlumun birisi. Diğeri seviyor ama önce onlara tattıracağım. Onun dışında bir yemeğimizi yiyip gelelim biz. Sonra görüşürüz o zaman.
Yemeğimizi yedik. Şimdi böyle kahvenin yanına atıştırmalık yapacağım. Kahvenin yanına da olur. İşte sabah kahvaltısına da olur. Çocukların yanına da olur, okula. Her günün her saatinde yiyebileceğimiz enerji topu yapacağım şimdi sizlere ve sağlıklı, kilo fazla almazsınız. Bunun için şöyle kap ölçüm var benim. Bir kap şöyle yulaf aldım. Şöyle bir kap bundan koydum. Yarım kap şurada keten tohumu meal'ı deniyor. Flaxseed meal yani. Keten tohumu yemeği mi deniyor Türkçesi bilmiyorum. Şöyle öğütülmüş olarak keten tohumum var. Bundan da yarım kap, yani bunun yarısı kadar. Sonra burada 1 bölü 2 kap, yani yarım kap peanut butter'ım var. Yani fıstık ezmem var. Bu arada bu fıstık ezmesi yerine başka türlü mesela bunların başka şeyleri oluyor. Onlardan koyabilirsiniz. İlla ki fıstık ezmesi koymak zorunda değilsiniz. Mesela ayçiçeğinin de oluyor. Öyle bir şey de koyabilirsiniz. Bundan koydum. Şöyle teaspoon, yani çay kaşığı kadar vanilya ekstraktım var. Yani vanilya özü mü oluyor? Suyu işte, onun şeyi, sulusu. Şöyle onu koydum. Sonra yani gerçekten sağlıklı. Şurada balım var. Balım benim organik alıyorum ben. Bir de filtre olmamış bal. Tabii ki daha böyle güzelleri vardır ama buradan aldığım bir şey. Türkiye'den değil yani. Böyle de 1 bölü 3 kap olarak koydum bunu. Bir de şöyle damla çikolatam var. Aslında bu mini olması lazım, ufak olması lazım ama benim evde ufağı kalmamış. Bundan koydum. Bundan da yarım kap. Fazla değil yani. Şimdi bunları karıştıracağız.
Güzelce bir kıvama gelene kadar karıştıracağım. Hiçbir şekilde pişirme derdi yok. Hemen 5 dakikamızı almıyor bile. Hemen ben karıştırıyorum. Geliyorum. Şöyle önce bir şöyle bir alayım. Bir çay kaşığı kadar. Bu şekilde. Böyle yuvarlayıp şöyle bir borcam aldım. Borcamın içine bu şekilde yuvarlayıp yuvarlayıp koyacağım. Bir iki tanesini sizle yapmak istedim. Çok büyük olsun istemiyorum. Böyle bir lokmalık. Dediğim gibi kahvenin yanına da çok güzel gider bu. Aynı zamanda mesela spordan sonra da iyi bir atıştırmalık. Çünkü içerisinde protein var. Peanut butter. Yani fıstık ezmesi. Spordan sonra illaki çok böyle sporda olması gerekmiyor. Bir yürüyüşe gittiniz diyelim mesela. Yürüyüşten geldikten sonra hemen böyle ilk açlığınızı gidermek için bence çok güzel. Ve bal koyduğumuz için başka bir şekere ihtiyaç olmadı. Bal gereken tatlılığı verdi. Ben bunları yapıyorum, hemen geliyorum. Evet, enerji toplarımız hazır. Ben bunları bir saat kadar dolapta beklettim ki kendine gelsinler, biraz sertleşsinler diye. Kahve mi çay mı dedim. Biraz soğuk gibi geldi, üşüdüm. O yüzden çayda karar kıldım. Çay koydum yanına. Kahvenin yanına da dediğim gibi çok güzel giden bir atıştırmalık olur. Spordan sonra normal böyle karnınız acıktığında hemen geçiştirici. Çünkü doyurucu yulaf olduğu için içerisinde doyurucu bir atıştırmalık. Bir hafta kadar hava almayan kapta saklayabilirsiniz bunu dolapta. İsterseniz buzluğa da atabilirsiniz. Öyle de özelliği var. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık diliyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.